Herkese selamlar. yirmi Aralık Cuma günü BİM'de satışa sunulacak aktüel ürünlerden dikkatimi çeken ürünleri sizler için listeledim. İlk olarak Fakir'in otomatik Türk kahve makinesi dikkatimi çekti. dört kahve fincanı kapasitesi olan bu ürün tek tuşla kolay bir şekilde çalıştırılabiliyor ve sesli uyarı sistemi mevcut. bin iki yüz doksan dokuz T L gibi bir fiyattan satışa sunuluyor. Dilimleme ve parçalama özelliğine sahip Kumtel mutfak robotu. Bu robotun beş yüz mililitre gıda kabı mevcut. Ürün dokuz yüz yetmiş beş T L'den satışa sunuluyor. Kumtel dijital cam baskül, yüz seksen kilogram maksimum kapasitesi mevcut. Işıklı L E D ekran ve otomatik açılır kapanır sistemli. Fiyatı ise iki yüz on dokuz lira. Heyfer Pro şarjlı kablosuz süpürge, dört saat şarj etme süresi ve iki kademeli güç ayarı özelliği mevcut. Duvara montaj aparatı ile birlikte geliyor. Ürün dört bin iki yüz doksan dokuz T L'den satışa sunuluyor. Dikkatimi çeken diğer ürünler ise Bluetooth'lu mini hoparlör üç yüz yetmiş dokuz lira, seyahat kablo seti iki yüz kırk dokuz lira, Polo Smart saç düzleştirici iki yüz doksan dokuz lira, Polo Smart Wax saç maşası dört yüz doksan beş lira, Polo Smart saç şekillendirici yedi yüz kırk dokuz lira, Polo Smart burun kıl alma makinesi yüz on beş lira, Polo Smart L E D ışıklı cımbız yetmiş dokuz lira. Siz ürünleri nasıl buldunuz? Beğendiyseniz yorumlara bekliyoruz.